Oo, göl manzaralı. Arkada ne? Hangi göl bu?
Herkese tekrar merhabalar. iki bin yirmi dördün uzun turuna çıktık bugün. Biliyorsunuz biz kamuda görevli olduğumuz için sık sık tura çıkamıyoruz. Anca böyle bayram sonları, bayram önleri falan bir hafta izin alabilirsek yollara düşme fırsatı yakalıyoruz. Yine kendimize bir beş yüz altı yüz kilometrelik parkur belirledik Ege bölgesinde. İşte bunun içinde göller yöresi var. Gideceğimiz güzergahta dört beş tane göl var. Bugünkü rotamız Denizli Salda arasında olacak. Yaklaşık doksan kilometrelik bir parkurumuz var bugün. Hava sıcaklığı yirmi sekiz derece. Aylardan Nisan. Bugün ayın on beşi. Denizli'den çıktık şimdi Serinhisar'a doğru yavaştan gideceğiz. Önümüzde yokuşlar var. Yavaş yavaş çıkmayı planlıyoruz. Hepimiz de yüklüyüz. Bakalım. Bir çay molası verdik biz. on beş dakika. Evet Mali'cim.
Evet İsmail'cim.
Yola çıktık yine.
Aynen.
Geçen sene Gelibolu'daydık. Aynı bu tarzda bir yolculuk yapmıştık. Bahar, her taraf yemyeşil. Hava sıcaklığı çok iyi. Bu seneki tur hakkında ne düşünüyorsun? Önce senin yorumlarını alacağım.
Ee, on beş Nisan iki bin yirmi dörtten öncelikle herkese merhabalar. Ee, her sene klasik haline gelen bisiklet turumuzun bir yenisine daha başladık.
Mikrofonu al istersen.
Turumuz takribi olarak altı gün sürecek. Ben yine çok keyifli bir tur yaşayacağımızı, e, güzel şeylerle karşılaşacağımızı düşünüyorum. Ve mikrofonumu diğer yol arkadaşım olan Mustafa Bey'e uzatıyorum.
Evet, e, geçen sene ara vermiştim bazı nedenlerden dolayı ama e, bir yıllık aradan sonra e, keyifli bir tur olacağına inanıyorum. Hava güzel dediğin gibi, ortam güzel, arkadaşlar güzel. Keyifli geçecek bir tur inşallah. İnşallah. Teşekkür ederiz. Bu arada çaylarımız.
Zemin şartları uygun.
Salda Gölü kavşağına geldik artık. Denizli'den ayrıldık.
Buradan bir kırk kilometremiz falan var. İleride Güney ilçesi var. Güney ilçesinde bir öğle yemeğimizi yeriz. Ondan sonra tekrar yokuşlar başlayacak. Salda'ya girişte. Oradan devam edeceğiz. Güney'e yaklaştık şimdi. Güney yokuşlarına tırmanmaya başladık daha doğrusu. Çok düz bir ovadan geçiyoruz. on kilometre falan düz sürdük. Yol böyle gördüğünüz gibi ince. İnce olunca kamyon ve araçlar geçerken sıkıntı yaşıyorlar ama genelde gördüğümüz sinyal verip sollamaları hoşumuza gidiyor. Bu yönden bir uyanış, bir bilinç var gerçekten ya. Ben bunu görüyorum son üç dört senedir. Yokuş tırmanmaya devam. Aperatif mi alalım, marketten mi alalım?
Şimdi biz Salda'da kalacak mıyız?
Tabii.
O zaman akşam, akşam yemeğimizi alalım.
Bu akşam Salda'dayız.
Ya da alalım yani işte bakalım.
Ya sekiz kilometre var zaten ya.
Ha?
sekiz kilometre var ya yine. Ama bir şeyler atalım. Yani çok açık.
Sosyal hizmetlerde çalışıyorum.
Çay getirebilir misin?
Üç çay tamam.
Arkadaş yurt dışında emekli. Buranın şöyle bir kozmopolit bir yapısı var. Yaklaşık beş bine yakın yurt dışında kalan var burada.
Normal abi, bizim Burdur öyle zaten.
Bu buranın şeyini de etkilemiş. Ee, yapısını.
Yapısını da etkiliyor.
Mesela yazın burada benim bir komşum var. Damadının biri İtalyan, biri Amerikalı. Kendisi Alman.
Allah Allah.
Yazın bahçede oturuyoruz. Birleşmiş Milletler gibi.
Ya, hakikaten öyle olmuş.
Veya izne geliyorlar. Yan tarafta bir Alman oturuyor. Bu artık normalleşmiş. Bu insanların yaşam tarzına, kültürüne de yansımış. İyi mi kötü mü? Bu göreceli bir şey tabii. Kimine göre iyi, kimine göre kötü.
Yerlisine göre garip.
Ha, ben mesela arkadaş bilir şurada yarım dönüm arsam vardı. elli iki bin euroyu sattım burada. Düşün.
Allah Allah.
<laughs> Böyle bir enteresan. Zaten şöyle evlere falan baktınız fark etmişsiniz. Bir köy, bir köy havası yok yani.
Evet evet. Yok canım, buraya yazlık olarak şey yapmışlar.
Yukarıda havuzlu villalar var. Öyle bir enteresan bir yer burası.
Vardır. Bizim Kılçan köyü'de mesela e, kışın elli kişi yok. E, yazın oluyor sekiz yüz kişi.
Yani burası da öyle.
Çoğu, ben de kendim de Almanya doğumluyum ben.
Salda'ya geldik. Artık yokuşları bitirdik. Yokuş aşağı biraz şöyle şuradan iki kilometre sonra karşıdaki Salda Gölü'ne varmış olacağız. Şu görünen yer Saldivler, Maldivler diye geçen bölge. Tabii oraya kamp atmak yasak. Hatta ayakkabıyla dolaşmak bile yasak diyorlar o derece. Oraya gitmeyeceğiz büyük ihtimalle. Ama ekmeğimiz de yok. Bizim Salda köyüne girmemiz lazım. Bakkaldan ekmek falan almamız lazım akşam yemeği için. Öğle yemeğini güneyde bir kahvehanede tost yiyerek geçirdik. Dedik pratik olsun. Ee, uğraşmayalım tüple, çanakla, çölmekle diye. Oradan tostumuzu yedik geldik. Şimdi Mali çıktı. Mustafa da gelmek üzere. Bu yokuş aşırı derecede uzun ve zorluydu. beş altı kilometre falan var. Oraya bitirdik. Saatte altı civarında zaten. Akşam olmak üzere. Güzel bir kamp alanı bulur. Yerleşiriz. Akşam olduğunda da çadırlarımızı açar. Yemeğimizi yer. Oradan sabah yola devam ederiz. Evet, Mustafa da geldi.
Varmak üzere işte. Oh.
Şimdi beş altı kilometrelik bir rampaya çıktın.
Rampadan çıktım.
elli bir yaşındasın.
Evet.
beş altı kilometre rampaya çıkmak ne demek elli bir yaşında?
Ne demek?
Bana şunu üç kelimeye anlatsan nasıl anlatırsın?
Oh. Nasıl anlatayım sana bilmiyorum ama spor, kondisyon ve kararlılık
Azim. Aynen, kesinlikle öyle. Bence de öyle. Senin en büyük başarın azim zaten.
yetiyor.
Kararlılığın, başka kondisyon falan bir şekilde hallediliyor. Yani dinlene dinlene geldik.
Hallediliyor aynı.
Ama azim olmadan da hiçbir şey.
Azim ve karar olduktan sonra kesinlikle her şey yoluna girer.
Evet, kesinlikle öyle.
Evet, muhteşem Salda.
Hadi bakalım.
Vallahi bismillah.
Artık Salda Gölü karşımızda. Oraya doğru ineceğiz. Bir iki üç kilometre yokuş aşağı. Oh vallahi güneş batmak üzere. Güzel bir rüzgar var. Tam bisiklet havası var ya. Bu arada benim arka balatalar bitmiş. Daha yeni fark ettim. Hiç kontrol etmemiştim. İki sene falan oldu değiştireli. Arka fren tutmuyor. Şöyle yol kenarlarında küçük taşlı mıcırlı toprak alanları oluyor. Mesela orada da tehlikeli, ön fren kayma ihtimali yüksek.
Bakalım şuradan temiz yerlerden gideceğiz. Gölgeler biraz soğuk. Akşam üşüyeceğiz mi bakalım. Bir beş derecelik tulum aldım yanıma. Herhalde üşümeyiz yani. yirmi yedi yirmi sekiz gördü dereceyi gündüz vakti ama akşam nasıl olur bilmiyorum. Hep böyle olsa keşke, yokuş aşağı. Ama gerçekten de yorulduk artık. Hatta acıktık. Çok güzel ya. Tam Maldivler manzarası. Şu an hızım kırk kilometre. Hiç pedal atmadan aşağıya doğru iniş. Böyle sıcak asfaltlar güzel oluyor ama soğuk berbat ötesi oluyor ya. Akmıyor yani bisiklette. Şöyle yeşil tarlaların içinden gün batımına doğru seyir halindeyiz. Her taraf çiçek açmış. Birinci gün hedefimize öyle de böyle de ulaşmış olduk. Biraz önce Salda köyünün içinden biraz alışveriş yaptık akşam yemeği için. Şimdi gölün kenarından kamp atacak bir yer bulacağız. Burada her yerde kamp atmak yasak. Uygun bir yer artık sağda solda neresi olursa ya da kamp alanı bulursak kamp alanları da var ücretli olan. Oralarda da atabiliriz, bakacağız. Şöyle güzel bir ormanın içinden solumuzda Salda Gölü, sağımızda da çam ormanları devam ediyoruz. Güneş batınca biraz hava soğudu.
Kapı komşum Ali, günaydın.
Günaydın komşum, nasılsın?
<laughs> İyi vallahi çok şükür. Sen nasılsın?
İyiyim.
Ee, sabah oldu.
Sabah oldu. Güzel bir sabaha uyandık.
Şöyle göl manzaralı bir yerde çadır kurduk akşam. Yemeğimizi yiyip yatmıştık. Artık toplanıp yavaştan çıkacağız. Burası güzel bir orman.
Şimdi dün gece Salda Gölü'nde konakladık.
Evet.
Kampımızı attık. Bugün sabah pedallayıp Yeşilova'ya geldik.
Herkesi
Burada bir kahvaltı yaptık. Nasıl geçti gece?
güzeldi.
Bir takım garip olaylarla karşılaştık illaki.
Sadece e, Türk grupları gelmesiyle birlikte yarım, yarım saatte bir rahatsız olmamız, rahatsız etmeleri nedeniyle biraz sıkıntı yaşadık ama güzeldi yani.
<laughs> Bir orman ve jandarma geldi. Pardon teyze.
Orman içinde sessiz, sakin.
Hmm. Şimdi buradan nereye gidiyoruz?
Buradan Burdur Eğridir Gölü. İkinci durağımız. İnşallah orası da daha güzel olur. Güzel göl kenarında bir kamp kurarız.
İnşallah bakalım.
Biraz size dünden bahsedeyim. Dün akşamdan. Şimdi çadırı kurduktan sonra misafirler geldi. Biz ormancı falan sandık önce. Değilmiş. Orada tekten de çalışan görevlilermiş. Orada işte daha önceden kablo hırsızlığı olduğu için orada fotoğraf çekmeye çalıştım biraz. Kablo hırsızlığı olduğu için bizim de orada bulunduğumuzu görmüşler. Geldiler yanımıza. Siz kimsiniz sorması ayıp falan böyle. Anlattık biz de dedik yatacağız. Zaten Salda'nın kenarında hiçbir yerde kamp yapmak yasak. Yolun alt tarafında aklınızda olsun. Direkt ihbar geliyor ve yanınıza gelip çadırı kaldırıyorlar. Biz bizi kaldırmasınlar diye zaten yolun kenarına, üst tarafına kurduk çadırı. Orada bile biraz tantana yaşandı. Ama karışmadılar. Hani çekin kaldırın buradan demediler. Onlar gitti. Yemeği yedik, yattık. Bu sefer de bir polis ekibi geldi. Onlar da aynı şeyi söylediler. Burada işte telefon hattı geçiyor. Daha önce hırsızlık oldu. Ondan dolayı denetime geldik dediler. Dedim ben de hani biz artık uyuduk, uyumuştuk. Hırsızlık yapma niyeti olan bir insan niye çadır kurup da uyusun ki? Uyuduk dedim tam. Kusura bakmayın rahatsız ettik dediler. Ve tekrar döndüler gittiler. Ondan sonra da gelen olmadı. Rahatça sabaha kadar yattık. Sizin de aklınızda olsun. Salda, eğer yolunuz düşerse Salda'ya kamp yapmak için yolun alt tarafına değil üst tarafında böyle çamlıkların olduğu taraflarda biraz daha düz alan yok zaten orada. Ama bulabildiğiniz en uygun yere, bu popüler olan yere değil de mesela Denizli tarafından, Salda Köyü tarafından geldiğiniz tarafa değil, çıkışta Yeşilova tarafına doğru atmaya çalışın kampı. Oralar biraz daha sakin oluyor. Öyle bir şey yaşadık. Aslında yol görünüyordu. Bizde de var. Biraz hata. Hata da demeyelim, bulamadık. Zaten akşam oldu. İlla ki böyle şeyler yaşanıyor her turda. Neyse ki can sıkacak bir şey olmadı. Onlar da haklı. Yani illaki denetimin olması güzel bir şey. Bir şey de herhangi bir hani kaldırın olumsuz gibi bir şey demediler bize. Biz de kaldık. Oradan Yeşilova'ya geldik. Pastanede işte simit, poğaça, çay, kahvaltımızı yaptık. Şimdi Burdur'a doğru gidiyoruz.
Burdur'a doğru giderken Burdur şehrine varmadan önce göl var, Burdur Gölü. Bugün de orada kamplamayı düşünüyoruz. Bakalım yine zaten turumuzun amacı buydu. Göller yöresinde, göllerin kenarında kamplamak uygun yerlerde geceyi geçirmek olacaktı. Burdur'dan sonra da Isparta'da yine Gölcük Tabiat Parkı diye bir yer var. Aslında en zor olan orası. Neden? Dağın zirvesinde bir yer orası. Benim Google Earth'ten baktığım kadarıyla yüksek, daha önce gittiğim bir yer değil. Orada kalacağız. Ondan sonra yokuş aşağı ineceğiz Isparta merkeze doğru. Eğirdir'in kenarından yavaş yavaş seyredeceğiz. Eğirdir'in ke- gölünün kenarında kamplayacak yer çok. Daha tehna. Burada Salda'daki, Salda'daki gibi popüler bir yer yok. Ve manzarası daha güzel. Yani işte böyle popülerlerin getirdiği negatiflikler de var. Eskiden iki bin on beşte mesela iki bin on altıda biz Salda'da istediğimiz her yere kamp atabiliyorduk. Güzeldi yani, tadını çıkardık. Şimdi ayak basmak dahi o Maldivler plajına yasak. Millet geliyor suya giremeden, yani suyun tadı, suyu da efsane güzel, böyle turkuaz. Yüzmek falan şahane. Şimdi herkes ondan mahrum. Kim bilir nereden geliyor millet yani. Antalya'dan, Isparta'dan, Denizli'den. İnşallah tekrar açarlar. Yaylanın ortasında durduk. Şöyle bir kahve molası veriyoruz. Türk kahvesi. Yine Mustafa hünerlerini coşturuyor.
Bol köpüklü.
Türk kahvesini içecek yaylanın ortasında. Uçsuz bucaksız şöyle bir ağacın altındayız. Kendimize de şöyle bir karton bulduk. Kahveyi içip biraz dinleneceğiz yarım saat sonra yola devam. Bugün mesafemiz kaç Mali?
otuz.
Ne otuz ya, altmış.
Vallahi altmış kilometre mesafemiz var.
Salladın hemen otuz diye ya.
Bugün altmış kilometrelik bir mesafemiz var.
Yani <laughs> niyetimiz otuz. Olmazsa altmış beş. Ha,
Tekrar bir mola verdik. Öğle yemeğini yiyeceğiz.
hazır basit menümüz. Menümüz.
Yine Mustafa döktürdü. Menüde bu sefer tarhana çorbası var.
Tarhana çorbası hazır. Derken yani
Hemen yiyip yola devam edeceğiz. Çünkü bugün Burdur Gölü'ne biraz erken varıp biraz keyif yapmak istiyoruz. Yarın yolumuz zorlu.
yirmi beş kilometre.
Bir yirmi beş kilometremiz falan varmış.
Senin çanta janta değecek gibi ama.
Benim değil zaten ya.
Jant elini kırarsın.
Şimdi yeni taktık ya.
He? Neyse o yol ayrımında bakalım bakalım çok sarsmadan gidelim. Şöyle Burdur Gölü'nün kenarına, plaja kampımızı attık. Güzel bir ay ışığının altında geceyi geçireceğiz. Burası Burdur Gölü Tabiat Parkı, Halk Plajı diye geçiyor. Kumsaldayız. Birazdan yatacağız.